Demirciler demir döger tuncu olur, altın yüksek parmağıma gücü olur vay vay. Altın yüksek parmağıma gücü olur vay vay. Mardin Demirciler Çarşısı'ndayız ya, yeşillik olsun diye bu türküyü söyleyelim dedik. Bir insan beğendiğini falan söyler.
Abi yeşillik mi dedin?
Canım benim.
Yeşillik mi dedin?
He canım, yeşillik dedim.
Buyurun.
Bu nedir abi ya? Yeşillik dedik. Sağ ol canım benim.
Bir şey değil.
Kardeşim benim. Keşke başka bir şey dileseymişiz ya. Altın Kuyumcular Çarşısı'nda o. Ko- kolay gelsin usta.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Eşşeninte ahoy.
Sağ ol, Allah razı olsun.
He, oldu mu? Oldu mu?
Oldu, çok güzel oldu.
Eşşeninte ahoy Eyüp.
Melih sağ ol.
Değil. Kar- Nasılsın kardeşim diyorum.
Hoş geldin. He.
Na, nasılsın hemşerim kardeşim diyorum.
O öyle geliyor.
Eşşeninte ahoy.
Nasılsın? Ayşe'nin takuy. Yani nasılsın akuy?
Şükran. Tabi Halep'teyiz ya. Yok mu Mardin'deyiz ya Eyüp'ün benim. Ustam.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir Nuri Sesi Güzel'in gençliği havası var sizde ama.
Teşekkür ederim. Öyle benzetiyorum.
Yaş kaçtır ustam?
Yaş vallahi ne ben söyleyeyim ne sen işitmişsin.
Sen söyle ben işiteyim.
kırk o civarlarında, evet.
kırk. kırk yaşında iyi muhafaza etmişsin.
E, ya ne yapalım? İşte müzik bizi gençleştiriyor biliyorsunuz.
Saçı başı. Yalnız ustam bilmiyorum ne ölçüde görebileceğiz. Şu diplerdeki beyazları görünce ekran başında özellikle yaşını saklamak isteyen abilerimizin merak edeceği suali sorayım.
Evet. Evet. Tabii tabii.
E, boya numarası kaçtır?
Abi ben boya kullanmadım. <laughs> Bilemeyeceğim onu ya.
E, yeme beni istersen ustacığım.
Ya biraz.
Biraz, biraz.
Biraz.
Kaç sıklıkla yani haftada bir, ayda bir?
Yok. Bir iki ayda bir, üç ayda bir.
İki ayda, üç ayda bir idare ediyor böyle yani.
Evet. He he.
Maşallah yeni doğmuş gibi saçlar ya.
E ya ne yapalım hocam?
Ellerinden öper on beş günlük bir bebeğin saçlar aynı böyle.
E, olabilir.
Biz numarasını ver de bir boyayalım ya.
İnan ki yok. Bir şey var bizim.
Sır mıdır?
Olabilir.
Us, usta.
Efendim.
Dur hele sen demir. Demirci ama sen kına, kanun.
Evet. Evet.
Sen kanuncusun.
Ve bazı vakit
Sen, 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 sen. E usta kanun çalıyordu bu eller. Şimdi demir tutuyorlar.
vallahi.
Hayırdır?
Tabii şimdi geceleri gidiyorum. Kervansaray'da program yaptığım zaman sabah da benim kendi işime geliyorum.
İsim neydi ustam affedersin?
Abdülkadir.
Abdülkadir Usta.
Evet.
Ben anlamadım. Sen demirci misin, kanun üstadı mısın?
Şimdiki e, işi de aynı e, birlikte yürütüyorum bunları.
Ama ustam bu nasıl yaman bir çelişkidir? Kanun e, Türk sanat musikisinde siz daha iyi bilirsiniz de en ince sazlardan bir tanesidir.
Tabii e, klasik sazlar onlar.
Çok çok nazik bir sazdır.
Evet.
Büyük üstatlık ister.
Zaten
Demir dövmek nere? Kanun çalmak nere? Nasıl oluyor bu iş?
o gençliği az önce sordunuz. İşte o ilham oradan geliyor. Müzikten geliyor.
Yani affedersin usta, sen işle ilgili demir yaparken canın sıkılıyor.
Üzerimde bir an.
Kanunla mı kendini?
Tabii sıkıldım hemen bırakırım. Arkadaşları çağırırım. Dışarıda bir konser veririm ben.
Abdülkadir Usta'nın komşusu olmak varmış ya.
Tabii.
Allah her sanayiye senin gibi bir üstad nasip etsin ya.
İnan. Sağ ol, teşekkür ederim. İnan ki tüm çarşı bazen sıkıldıkları zaman kanunu alıyoruz, çıkartıyoruz mesela dışarıda e, oynayan arkadaşlarımız da var. Bir beş on dakika bir fasıl geçtikten sonra herkes kendine gelir.
İş stresine birebir ha.
Tabii canım, bu fizik tedavisi bu.
E bir, bir çal da bir görelim usta.
Kalp hastalarına <laughs> iyi gelir, baş dönmesine iyi gelir.
Kanun dinlemek.
Tabii canım.
Bir duyalım bir ustam.
İnan ki profesörler bile bunu izah ediyor.
Bilemiyoruz şimdi sen, rivayet senin dediğin.
Benim sesi bile duyduğum bile etkileniyor insan. Değil mi?
Bir çal da etkilenelim ustam. Of. Yakar beni bu kanun sesi.
Etkiler mi, etkilemez mi?
Etkilenmez olur muyum? Ben kalbimden vurulmuşum ustam be. Abdülkadir ustam.
Tedavim bu.
Abdülkadir Usta'nın komşuları şanslı. İşten sıkıldınız mı? Çalar Abdülkadir Ustam. Oynarsınız bir reyhani. Vallahi neşeniz yerine geliyor. Mardin turumuz devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.